Elite Trade'den tüm yatırımcılara günaydın. Bugün 3 Ekim 2022 ve Ekim ayının ilk işlem günündeyiz. Bildiğiniz gibi hafta içi her gün canlı yayınla 7 örnek grafik üzerinden piyasaların nabzını ölçmeye çalışıyoruz. Ve programımızda 3 parite, 2 emtia ve 2 endeks grafiğini incelemeye alıyoruz. Programımıza paritelerle ve pariteler arasından da dolar Türk lirası grafiğiyle başlıyoruz. Fiyatımızın anlık olarak 18.55 olduğunu görüyoruz. 18.27 direncini kırdıktan sonra istikrarlı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Bu grafikte söyleyecek çok yeni bir şey yok. Pozisyonda olanlar elbette pozisyonlarını korumalılar. Pozisyonda olmayanlar hani eyvah yükseliyor paniğiyle almak isteyenlere hiçbir zaman itiraz etmiyorum. Alabilirler. Ancak benim genel beklentim, doğru bulduğum nokta ciddi bir geri çekilme olması durumunda pozisyona girmek. Daha öncesinde pozisyon almakta maliyetin çok yüksek olacağını düşünüyorum. Ve geçiyoruz Euro dolar grafiğimize. Burada fiyatımızın 0.9792 olduğunu görüyoruz. Şimdi 30 Eylül'de biz programımızı yaparken, 30 Eylül biliyorsunuz son işlem günüydü. 98.08 civarındaydık ve demiştik ki 98.08'den eğer 98.08 desteğini kırarsa 97.53 ya da 97.01 hedeflenerek short pozisyon alınabilir demiştik. 98.08 desteğini kırdı. 97.53 seviyesine kadar çekildi ve hatta işte 97.35 civarı bir destek buldu ve bu destekle birlikte tekrar yükseldi ve bir kez daha 98.08 desteğini, direncini kırdı. Ancak haftaya gene bu desteği kırarak başladı. Şu anda işlem hacmi de yüksek ve bu yüksek işlem hacmiyle de düşmeye devam ediyor. 98.08'e stop koyarak 97.53 ya da 97.01 hedeflenerek ters yönde, yani short pozisyon açılabilir.
Eğer işlem hacmi yükselirken fiyat ters yönde hareket eder ve 98.08'i kırarsa bu durumda da pozisyonu değiştirip long pozisyona girebilirsiniz. Ancak şu anda görünen 98.08'i kırdı, desteği aşağı yönlü kırdı ve şu anda da düşmeye devam ettiği. Üstelik 21 periyotluk hareketli ortalamanın altında 55 periyotluk hareketli ortalama fiyatı tutmaya çalışıyor. Ancak şu anda bir gerileme söz konusu. Dediğim gibi 98.08'e yakın bir bölgeye stop koyarak short pozisyonu açabilir. Bu pozisyonda 97.53'e kadar ve hatta 97.01'e kadar, artık nereye kadar giderse takip edebilirsiniz. Sterlin dolar grafiğine geldiğimizde ben gene 30 Eylül'e döneyim. 30 Eylül şu civardaydık. 1.10.56 demiştik ki bu ara bölgede biz programa başlarken ve neydi bizim her zaman için pozisyon alma şartımız? Ya direnç kırılacak, ya destek kırılacak ya da desteğe kadar çekilip destekten sıçrama yapacak. 1.10.56 desteğine kadar çekildiğini görüyoruz Cuma günü öğleden sonra ve hatta hem 21 hem 55 periyotluk hareketli ortalamanın da altına sarkmış. Ancak toparlanmaya başlayarak ve bu toparlanmaya da güzel bir işlem hacmi desteği gelince fiyat yükselmeye başladı. Ki bu nokta bizim pozisyona giriş, normal şartlar altında pozisyona giriş yerimizdir ki ben genel ilkesel olarak söyleyeyim, bu programda kullanılan strateji her zaman direncin kırılması, desteğin kırılması ya da işte fiyatın desteğe çekilip destekten sıçrama yapması. Ve burada da destekten bir sıçrama olmuş, biraz bir gerileme olmasına rağmen eğer şurada bu programı dinleyerek pozisyon aldıysanız bugün itibariyle, yani şu saat itibariyle saat 8'de 1.12.67 direncini kırmaya çalışmış. Kıramayıp geri dönmüş. Bakın bir geri dönüş yolculuğu var ve işlem hacmi de düştüğü için şu an işlemsiz kalabiliriz. Yani şuradan aldığınız pozisyonun burada kar satışını yapabilirdiniz. Eğer bunu yapmadıysanız, pozisyona girmediyseniz bakın gene şu an orta seviyede bir bölgedeyiz ve bu bölgelerde ne yapıyoruz? Ya direnci kırmasını bekliyoruz ya da desteğe geri çekilmesini bekliyoruz. Desteği kırmayıp destekten sıçrama yaparsa pozisyona giriyoruz. Eğer desteği kırarsa bu kez de ters yönlü pozisyona giriyoruz. O yüzden şimdi burada da biz ne yapacağız? Ya 1.12.67 direncinin kırılmasını bekleyeceğiz ki pozisyona girebilelim. Ya da 1.10.56 desteğine çekilmesini ve ardından bu noktada sıçrama yapmasını bekleyeceğiz.
Ve veya bu desteği kırmasını bekleyeceğiz pozisyona girmek için. Evet, şimdi ons altına geliyoruz. Ons altında 1664 doları görüyoruz. 30 Eylül'de biz günlük bülteni hazırlarken buradaydık. Canlı yayın sırasında da şu bölgedeydik. Demiştik ki, ya bakın biraz geçmiştik burada. Bizim stratejimiz her zaman aynı. Desteğe dönecek, sıçrayacak, desteği kıracak ya da direnci kıracak. Burada biraz yükselerek 1674'e kadar çıktı ama şu zaten orta bölgedeydik. Yani bize göre çok alım yapılacak bölgede değildik. 1674'e çıktıktan sonra bakın tam olarak 1662'ye çekildi ve buradan tekrar yükselmeye başlayarak 1675 doları gördü. Bunun ardından gelen satışlarla tekrar desteğe çekildi ve şu anda da destek civarında seyretmeye devam ediyor. Ama bakın gene desteğe çekildikten sonra şu an destekten bir yükselme çabası içinde. Dolayısıyla bu periyodun bitiminin ardından bu yarım saatlik grafik ister şimdi ister periyodun bitiminin ardından yeni gelecek periyotla birlikte 1662'ye stop koyarak yukarı yönlü pozisyon alabilirsiniz. Eğer 1662 desteği fiyat tutamaz ve fiyat 1662'den aşağı düşmeye başlarsa bu durumda 1646'ya kadar pozisyonu takip edebilirsiniz. Evet, tekrar ediyorum. Bu periyodun bitimiyle birlikte sıçrama eğer devam ederse pozisyona girebilir. 1681'i hedefleyebilir ama en azından 1675'i kovalayabilirsiniz. Eğer desteği kırarsa da bu durumda 1646'ya kadar pozisyonu takip edebilirsiniz. Ve Brent petrole geliyoruz. Brent petrolde aslında bize bir pozisyon imkanı tanıdı. Şu canlı yayını yaptığımız saati bulmaya çalışıyorum. Şu saat. Ne demiştik? Pozisyon almak için bütün grafiklerde aynı şeyi söylüyoruz. Ya direnç kırılacak ya desteğe çekilip destekten sıçrama yapacak. Burada 88.08 direncini kıramadı. Bakın üstünde kapanış yok. Bu direnci kıramayarak geri çekilmeye başladı ve 85.17'ye kadar çekildi. Hatta biz de burada zaten eğer geri çekilme olursa 85.17'ye kadar pozisyonu takip edebilirsiniz demiştik. 85.17'den sıçrama görürseniz de pozisyona girin demiştik. Şimdi biraz şok etkisi yarattı 85.17'ye geriledikten sonra yukarı yönde pozisyon aldıysanız şu iki yeşil çubuğu görerek ne yaptı? Haftaya bir gapli açılış yaparak bir anda tekrar 88.08 civarında oldu. Yani şurada pozisyon aldıysanız bir anda bir yükseliş oldu. Hiç stressiz bir şekilde direkt kar satışı yapabilirsiniz. Eğer pozisyon almadıysanız ki burada pozisyon almıyor olmanız da doğal olurdu. Şöyle ki doğal olurdu. Gerçi şu sıçramalardan birinde alabilirdiniz ama yani şu iki yeşil bara bakarak pozisyona girilmezdi. Neden girilmezdi? Çünkü bakın işlem hacmi düşük. Yanındaki barlara göre. Yani şurada pozisyonu kaçırmış olabilirsiniz. Ha daha önce şuralarda falan yükselmeyi görüp girebilirdiniz. O ayrı. Ama hani şu iki barla girilmezdi. Fakat pozisyona girmiş olanlar çok güzel bir şekilde kar satışı yaparak haftaya karlı bir başlangıç yapabilirler. Peki şu anda pozisyona girmek için ne yapacağız? Ya 88.08'in kırılmasını bekleyeceğiz ya da 85.17'ye bir geri dönüş bekleyeceğiz ve 85.17'de eğer bir sıçrama yaparsa pozisyona katılacağız. Yapmaz ve 85.17'yi aşağı yönlü kırarsa bu durumda 82.35'e kadar bu düşüşü takip edebiliriz. Ve şimdi geliyoruz endekslere. Endekslerde de önce Nasdaq'a bakacağız. Nasdaq'ta fiyatımızın 10.928 dolar olduğunu görüyoruz an itibariyle. Burada 11.161 desteği kırıldı. Ki biz gene programımızı yaparken bakıyorum şurada bir yerdeydik. Dedik ki desteğe kadar geri çekilir ve destekten sıçrama yaparsa dedik, desteğe kadar geri çekildi. Hatta bu geri çekilmeyi 11.080'e kadar götürdü. Yükselmeyi ise 11.295'e, yani 11.191'den katıldıysanız neredeyse bir 100 puanlık bir getirisi oldu. Şuradan hesapladığımız zaman bile. Ardından gelen satışlarla gerilemeye başladı endeks ve 10.830'da destek buldu ve bu destekle de tekrar toparlanma çabası içinde 21 periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıkabildi. Ancak 55 periyotluk hareketli ortalamasının altında. Dolayısıyla toparlanıp da tekrar 11.161'e çıkacağını iddia etmek için henüz çok erken. Burada pozisyon almak için ne yapacağız? Burada da ne yazık ki bir ara bölgedeyiz. Pozisyonda değilsek şu <coughs> Destek kırılımını görüp de pozisyona girdiyseniz kar satışı yapabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani şurada bile girseniz bu 11.090 yapıyor. Bu 10.830. Baktığınız zaman gayet güzel bir düşüş var burada. Şimdi eğer pozisyona girmediyseniz her zamanki stratejimiz ya direnç kırılacak 11.161 veya 10.615 desteğine dönülecek ve bu destekten sıçrama yapılacak. Peki şimdi şuradan 11.161'e çıkarsa ve biz bu aradaki yükselişi kaçırırsak ne olur diyorsanız pozisyona girmek riskli olur. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Çünkü iki seviyenin ortasındayız. Yani evet, şansınıza bu kez tutturabilirsiniz. Ancak pozisyon giriş ilkelerimize aykırı olur. Dolayısıyla hani bugünkü karı kovalamak yerine genel ilkelerle hareket ederseniz ve ilkelerinize göre de eğer işte ben direnci kırarsa alırım, desteği kırarsa alırım ya da destekten dönerse alırım diye bir ilke oturtursanız uzun vadede daha karlı olduğunuzu göreceksiniz. Dolayısıyla burada da hemen şimdi pozisyon almak yerine ya 11.161 kırılmalı ya 10.615 kırılmalı veya 10.615'ten sekmeli. Ve son olarak DAX 30'a geliyoruz. DAX 30'da anlık fiyatımızın 11.948 olduğunu görüyoruz. Şimdi DAX Cuma günü çok güzel bir çalışma yaptı. Biz her zaman ne diyoruz? Desteğe dönüp destekten sıçrama yapacak diyoruz. Desteğe döndü, destekten sıçrama yaptı ve binde 8'lik bir yükseliş yaptı. Şimdi biz gün içi alım satımlar yaptığımız için binde 8 ciddi bir getiri. Binde 8'i işte ne bileyim 4-5x oynadığınızı düşündüğünüz zaman bu bir anda %3 falan gibi bir getiri yapar gün içindeki, bu gerçekten harika bir getiri. Bu getiriyi yaptıktan sonra, yani bize bu imkanı tanıdıktan sonra tekrar desteğe döndü. Bu kez destekten sıçrama yapmadı. Fakat bu kez desteği kırdı ve desteği de kırarak 11.810'a kadar çekildi ki burada da %1'lik bir çekilme yaptı. Gene eğer 4-5x işlem yapıyorsanız ne oldu? Burada da bir %4, %5 çıkardı. Yukarıda da %3, yani bir günde %8 kazanma imkanı verdi.
Ardından tekrar yükselmeye başladı ve 11.991 bu kez direncine çıktı. Fakat şu an bu direnci kırmayı başaramadı ve kendisini tekrar ara seviyeye çekmiş oldu. 55 periyotluk hareketli ortalamanın bir direnciyle karşı karşıya. Peki burada ne yapacağız? İlkemiz hep aynı, hiç değişmiyor. Nedir? Direnci kıracağız, desteği kıracağız ya da destekten yükselme bekleyeceğiz. Şimdi 11.991 desteği kırılmış görünüyor ve hatta tek bir periyotta bakın 11.888'e kadar inmiş ama oradan toparlanmış. Dolayısıyla biz bir periyot daha bekleyeceğiz. Eğer o periyotta da düşüş devam ederse 11.991'e stop koyacağız ve short pozisyon açarak burada 11.619'u hedefleyeceğiz. Ama bu illa 11.619'a ulaşacak anlamına gelmiyor. Hatta bakın şurada bir destek bulmuş kendisine. Onu da işaretleyelim. Daha kolay olsun. Bakın şurası, şu magnetle de daha net ve hatasız atarız çizgimizi. Evet, 11.809'da destek bulmuş daha önce. Yani şurada oluşabilecek bir kırılmayı 11.809'a kadar takip edebiliriz. Ama öncelikle desteğin kırıldığına emin olmamız gerekiyor. Bu da ancak gelecek periyotta belli olur. Çünkü bakın daha demin düşüş görünümündeydi. Şimdi ise tekrar direnci kırma çalışması içinde. Biz bunu bir periyot daha şans vererek o periyotta desteği mi kırıyor yoksa direnci mi kırıyor? Önce bunu gözlemlemeliyiz. Bu gözlemin ardından da ya long ya short pozisyon açabiliriz. Böylelikle ayın ve haftanın ilk programının sonuna gelmiş olduk. Genel gördüğümüz piyasalarda bir toparlanma çabasının başladığı, işlem hacimleri henüz istediğimiz yüksekliklerde değil, ancak piyasalar toparlanmak arzusunda. Biz de bu arzuya işlem hacimlerine dikkate alarak destek ve direnç seviyelerimizi mümkün olduğunca doğru belirleyerek bu toparlanma çalışmasına katılabiliriz. Böylelikle programımızın da sonuna gelmiş olduk. Ben katıldığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi bir gün geçirmenizi diliyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum ve pek tabii ki ekliyorum. Bol kazançlar.